Herkese selamlar. Bu videoda merak edilen bir soruya cevap arıyoruz. Türkiye'de traktör markalarından hangisi en fazla satıyor? Bunun kimisi için önemi var, kimisi için önemi yok. Herkes kendi kullandığı traktör markasını daha çok tanıyor. Ama diğer markaların da Türkiye pazarındaki mevcut faaliyetlerini, satış adetlerini bilmek de önemli bir veri diye düşünüyorum. Çünkü dünyanın çeşitli ülkelerinde pazar payları yüksek olan markaların Türkiye pazarına geldiğinde düşük kaldığını görebiliyoruz. Sürpriz sonuçlar var. Önceki yıllarla kıyaslamalar yapıldığında da ciddi değişimleri de bazı markalar için görebiliyoruz. Böyle güzel bir ortam hazırladım bu arada. Umarım onu beğenirsiniz. Tabii her videonun sahada olması da çok da mümkün değil. Ancak böyle bilgi içeren videoları da bundan sonra vakit buldukça sizin için hazırlamaya çalışacağım. Öncelikle bize gelen veriler herkese açık veriler. Bunun altını çizmek lazım. Traktörlerin plakalarının trafiğe kaydından elde edilen veriler bunlar. 2020'nin ilk 10 ayında Türkiye'de plaka tescili yapılan toplam traktör adedi 37.643. Bunu şöyle bir yüzdelik dilimler olarak da her markanın kenarına yazdım. Yıllardır Türkiye pazarında birinciliği kimseye kaptırmıyor New Holland markası. 15.309 adet satmış ve pazarın %40.67'sini New Holland oluşturuyor. 2020 yılının ilk 10 ayı satış adetlerine göre. Ardından Tümosan markası geliyor. 4223 adet ve %11.22'lik bir pazar payına da ulaşmış. Tabii Tümosan yine yıllardır pazar ikinciliğini sürdüren markalardan biri. Hemen hemen %11-12 o civarlarda yıllardır Tümosan'ın pazar payını görebiliyoruz. Üçüncü sırada Massey Ferguson var. Massey Ferguson'da çok hızlı bir yükseliş var. Bunun altını çizmek lazım. Sürprizlerden biri bu. Aslında son birkaç yılı inceleyenler için sürpriz değil. Çünkü sürekli bir yükselişi var. Pazarda üçüncülüğü elde etti. Pazar üçüncülüğü, dördüncülüğü, beşinciliği sürekli değişiyordu. Ve Massey Ferguson 3500 traktör satışıyla %9.3'lük bir pazar payıyla 3. sıraya yerleşti. Erkunt geliyor 4. sırada. Erkunt da zamanında aylık bazlarda pazar ikinciliğine kadar çıkabilmiş bir marka ve pazar üçüncülüğünde genelde dururdu. Daha sonra pazar sıralamasında biraz aşağılara düşmesine rağmen Erkunt'un da yükselişi özellikle 2020'de dikkat çekiyor. 2576 adet satılmış ve %6.84'lük bir pazar payı elde etmiş. 5. sırada Case markasını görüyoruz. Case IH markasını. Case IH yine bu sıralamada dikkat çeken markalardan biri. Pazarda 5.liğe yükseldi ve 6.62'lik bir pazar payını elde etti. En dikkat çekici çıkışlardan biri Case IH'e ait. Hemen ardından Deutz-Fahr markası geliyor 6. sırada. 2056 adet satmış ve %5.46'lık bir pazar payı elde etmiş.
Hattat Traktör, Hattat'ı 4.79'luk bir pazar payıyla görmek beni şaşırttı. 1804 adet. Bu arada şunu demem lazım. Tüm markaların 2019'a göre satış adetleri bir hayli arttı. 8. sırada Başak Traktör geliyor. 1598 adet traktör satışı ve %4.25'lik bir pazar payı var. 9. sırada Kubota geliyor. 1287 adet traktör satışı gerçekleşmiş 2020'nin ilk 10 ayında. Bu da 3.42'ye, yani %3.42'ye denk geliyor. John Deere geliyor 10. sırada, 926 adet traktör satışı gerçekleştirmiş. %2.46'lık bir pazar payına sahip. 12. sırada Same traktörleri geliyor. 604 adet satmışlar ve 1.6'lık bir pazar payı elde etmişler. 13. sırada Solis geliyor. 354 tane satarak önceki yıllara oranla çok ciddi miktarda arttırmışlar. Tabii pazar payına karşılık 0.94 elde etmişler ama kendi iç dinamiklerine göre yükselişlerini sürdürüyorlar. 14. sırada Landini geliyor. 100 adet satmış 2020 yılında. 0.27'lik bir pazar payına sahip. 15. sırada Antonio Carraro 45 adetlik bir satış. %0.12'ye denk geliyor. 16. sırada Valtra traktörleri geliyor. Yine 25 adetlik bir satış oldukça düşük. 0.07'ye denk geliyor. Son sırada 17. sırada Fendt geliyor. 2020 yılında 8 adet satmış. %0.02'ye denk geliyor pazar payı. Türkiye pazarının dinamikleri çok farklı. Dediğim gibi uluslararası markaların mesela en son sırada Fendt yer alıyor. Ama Avrupa'da baktığımızda kafaya oynayabildiğini görüyoruz. Türkiye'nin dinamikleri çok farklı gerçekten. Bunu sadece satın alma gücüyle yorumlamamak gerekiyor. Çünkü yukarı doğru çıktığımda Massey Ferguson markasının traktörlerinin satın alma fiyatıyla hani bugün John Deere traktörleri veya alt sırada bulunan Fendt traktörleri, Valtra traktörlerinin denk fiyatlarını bulabilirsiniz. Dolayısıyla fiyat bizim için bir belirleyici kıstas değildir bence. Bunlar üzerine daha geniş yorumlar elbette yapılabilir. Hatta yapacağım. Onu da şöyle ifade edeyim. Bu ilk 10 aylık veriler. Hele bir 2020 yılını tamamlayalım. Ocak ayının sonunda, yani Şubat ayının başında 2020 yılının tüm istatistikleri bize ulaşıyor. Onları komple geçtiğimiz yıllarla beraber kıyas ederek sizlere daha anlaşılır, daha iyi kıyaslanabilir videolarda yapabilirim diye düşünüyorum. Umarım buna vakit bulabilirim. Eğer bu video keyifli olduysa, devamını da istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtin. Ben de devam edebilmek için elimden geleni yapayım. Bu arada bu verileri, bu istatistikleri bana ulaştıran Tarmak Veri, yani Tarım Makineleri Üreticileri Birliği'ne de çok teşekkür ediyorum. Onların oluşturduğu veriler bu arada. Bu işin ticari boyutu tabii ki. Yani bu kadar fazla satılmalı mı, satılmamalı mı? O da başka bir videonun konusu olsun. Türkiye'de en çok traktör satılan, yani trafiğe kaydı yapılan iller. Konya 1838 adetle birinci sırada. Son 3-4 yıldır Konya'yı zaten birincilikte görmeye alışmıştık. Öncesinde Manisa'yı daha çok görüyorduk.
Ancak şaşırtıcı şekilde Gaziantep'in yükselişi Manisa'yı da geride bırakarak 1769 adetle beni şaşırttı açıkçası. Siz de yorumlarda görüşünüzü bildirirseniz sevinirim. Bir şaşırtıcı il daha Şanlıurfa 1396 adet satarak yine beni şaşırttı açıkçası. Ankara 5. 1221 adet. Evet, 2020 yılının Ocak ve Ekim aylarında ilk 10 aylık toplam satış adedi 37.643 olarak gerçekleşti. Ama son 5 yıla bakıldığında Türkiye pazarı, traktör pazarı biraz toparlanmış gözüküyor. 2021 yılında çok büyük değişimler yaşayacağız. Özellikle Nisan ayında ve Ekim ayında traktörlerin regülasyonları değişiyor. Traktörlerin motor emisyonları yükseliyor. 50 beygir ve 75 beygir arası Nisan ayından sonra değişirken 75 beygir üzeri Ekim ayından sonra değişiyor ve traktör pazarı yeniden çalkalanıyor diye bir tahlil yapabiliriz. Bunun daha detaylı analizini, tahminlerini tüm yılın rakamları elime ulaştığında yeni bir videoyla, benzer bir videoyla sizinle paylaşacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de bu rakamlarla ilgili yorumlarınız varsa mutlaka YouTube'da bu videonun altına yorum olarak belirtin. Ve kanala abone olarak da bunun gibi videolardan anında haberdar olmayı tercih edebilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız hiçbir şeyi geç öğrenmemiş olursunuz. Hem abone olarak hem de bu videoyu paylaşarak bunun gibi içeriklerin artmasına da destek olabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir.